Oran çeşitleri birimli ve birimsiz oranlar olarak ikiye ayrılır. Aynı cins çokluklara oranlandığında birimler sadeleşir ve birimsiz oranlar oluşur. Farklı cins çokluklar oranlandığında birimleri sadeleştiremediğimiz için birimli oran oluşur. Hemen örneklere bakalım. seksen kilometre bölü saat hızla giden aracın yüz altmış kilometre saat hızla giden aracın hızına oranını sormuş. Ne yapıyorum? seksen kilometre bölü saat bölü yüz altmış kilometre bölü saat. seksen ile yüz altmışı sadeleştirdiğimizde bir bölü ikiye. Kilometre bölü saatler de sadeleşti. Ne oluştu? Birimsiz oran. Birimsiz oran bu. Şimdi ikinci örneğimize baktığımızda kırk beş kilogram kütleye sahip yüz kırk dört santim boyundaki bir kişinin kütlesinin boyun oranı. Kütlemiz ne kadar? kırk beş kilogram bölü yüz kırk dört santim. kırk beş ile yüz kırk dördü sadeleştiremedim. Ee, yüz kırk beş, yüz kırk dört kilogram bölü santim. Bu ne oldu? Birimli oran. Aslında çok basit konular ama bilinmesi gerekir. Temel oluşturmak amaçlı.